Havalara bak havalara.
Bizi neden getirdiniz buraya? Ne istiyorsunuz bizden? Hem babam nerede?
He.
Bize bu yaptıklarınızı duyunca var ya, beyninizi kıracak hepinizin.
Kıracak.
Fiko.
Hı.
Ben çok korkuyorum.
Korkma Pınar'ım. Ben buradayım. Rahat ol. Be cool. Arkandayım. İttirme lan tıfıl.
Çıkart onları yukarıya.
Tamam.
Hocam bu nedir böyle minare merdiveni gibi çık çık bitmiyor? Ha yani kızlar yoruldu.
Sen dur.
Yalnız hocam, bu haremlik selamlık uygulaması sizce de çok çağ dışı bir uygulama değil mi? Günümüzde kaldı mı böyle şeyler? Neden beni ayrı odaya kapatıyorsunuz ki? Ayrıca şu hanımefendi <laughs> kurban oldu. Benim nişanlım oluyor. Sevenleri ayırmak çok günah.
Gir içeri hadi.
Ne yapıyorsun lan?
Bayanları kilitle, kapıdan ayrılma.
Korkma Pınar. Babam gelip bizi mutlaka kurtaracak. Sonra da bunların kafalarını bir güzel kırar.
İnşallah Sofya'cığım, inşallah.
<laughs> Beni 3. sınıf sunta bir kapı ve 3. sınıf hamam böceği kostümlü bir korumayla bu odada tutabileceklerini zannediyorlar. <laughs> Halbuki benim Jet Li'yle Jackie Chan kırması süper bir kahraman olduğumu bilmiyorlar. Fiko işe koyulur.
Bu sahne bana Jodie Foster'ın güzide filmi Panic Room'u hatırlattı. Allah ulan! Hocam kapıyı açın kapıyı! Kapıyı açın, bende klostrofobi var. Hocam bu oda çok küçük hocam. Açın kapıyı, pencereyi lütfen. Açın kapıyı. Ve Fiko bayılır.
Meltem. Yavuz Amir geçti mi odasına?
Yavuz Amir henüz gelmedi başkomiserim.
Gelmedi mi?
Gelmedi.
Ben gidip Nevzat müdürümüzü son durum hakkında bilgilendireyim.
Yavuz Amir bizden bir saat önce çıktı yola. Çoktan gelmiş olmalıydı buraya.
Biz döndük müdürüm.
Hala bir haber yok mu bizim kan kardeşlerden?
Yok müdürüm. Bütün ekiplere acil kodlu ihbar anonsu geçtik. Maraz Ali'nin Yavuz Amir'i esir alıp kaçtığını söyledik. Şehrin her noktasında alarm halinde onları arıyoruz. Birkaç saat içinde izlerine ulaşırız, merak etmeyin müdürüm.
Merak etmeyin öyle mi? Merak etmeyin. Türkiye'nin en sıkı iki polisi bir araya geldiler ve artık bize karşı birlikte savaşıyorlar ve ben merak etmeyeyim öyle mi? Ben biliyordum böyle olacağını. O gece beceriksizlik etmeyip Adanalı'nın işini bitirecektik. O gece o arabaya Maria değil, Adanalı binecekti. Kendiniz akıl yürütmeyin. Benim söylediklerimi yapacaksınız, anladınız mı? Daha dikkatli olmak zorundasınız.
Nevzat Müdür fena delirdi yine.
Ben uyardım ama Yavuz Amir'i. Nevzat müdürün kesin emri var. Özel timlerin gelmesini bekleyeceğiz. Maraz Ali'yi onlar alıp götürecekler dedim. Ama yine söz dinlemedi. Aldı Maraz'ı, kayboldu gitti.
Siz anonsları duymadınız mı?
Hangi anonsları?
Maraz Ali Yavuz Amir'i esir alıp kaçmış.
Ne? Nasıl yani?
O nedenle deliriyor Nevzat Müdür.
Hayırdır arkadaşlar?
Biz çıkıyoruz Esra.
Nereye?
Yavuz Amir'i bulup kurtarmaya.
Ben de sizinle geliyorum.
Hayır Esra. Sen burada kalıyorsun.
Neden diye sorabilir miyim başkomiserim?
Çünkü sana hiç güvenmiyorum Esra.